Dördüncü tema. Keloğlan'la Gül Kız. Bir zamanlar güzel Anadolu'nun şirin bir köyünde, bir ormanın yamacında Keloğlan'la anası yaşarmış. Keloğlan dağdan odun getirir satarmış. Anası elin işlerine gider, çapa yapar, çamaşırcılık yaparmış. Gün olur yağ bal yerler, gün olur ekmeklerini tuza banarlarmış. Ama yine de hallerine şükrederek yaşayıp giderlermiş. Ben diyeyim bir yıl, siz deyin on yıl sonra Keloğlan'ın anası yaşlanmış. Kollarında, bacaklarında ağrıları, sızıları başlamış. Eskisi gibi iş yapamaz olmuş. Anasının yıllarca çektiği emek ve uğraşları boşa gitmemiş. Keloğlan doğru sözlü, yiğit bir delikanlı olmuş. Bir gün anası, "Gel bakalım benim Keloğlum, keleş oğlum. Gönlümün sırdaşı, evimin şenliği oğlum. Sana diyeceklerim var. Beni iyi dinle, iyice anla. Dediklerimi yap," demiş. Keloğlan anasının dizlerinin dibine oturmuş. "Söyle anacığım, dediklerinin hepsini yapacağım. Bu koca dünyada zaten senden başka kimim var ki?" demiş. Anası oğlunun kel başını okşamış. "Bak oğlum, şimdiye kadar çok uğraştım, çok didindim. Nerede iş var oraya koştum. Şu doymaz boğazımızı doyurmak için çabaladım. Ama artık görüyorsun ki ben çok yaşlandım, çalışamaz hale geldim. Senden isteğim bu köyden uzaklara gitmen ve bir baltaya sap olman, hüner, sanat sahibi olmandır. Bir hünerin, sanatın olursa padişahtan üstün olursun. Her ne iş tutarsan onu iyice belle. O işi en iyi yapanından öğren. Yalnız öğrendiğin hünerle etrafa hava atma." Keloğlan anasının öğütlerini güzelce dinlemiş, iyice bellemiş. Dediklerini yapmak için azığını hazırlamış, heybesini eşeğine yüklemiş, yola koyulmuş. Ormanlar, dağlar geçmiş. Derelerden uçarak, dağlardan koşarak gitmiş. Keloğlan çok şehirler gezmiş, çok işler denemiş. Her ustadan bir sanat öğrenmiş. Sonunda güzel Anadolu'nun şirin bir şehrine yolu düşmüş. Şehri tanıyayım diye dolaşmaya karar vermiş. Dolaşırken çok yorulmuş. Kendi kendine, "Amanın, çok yoruldum. Hele şu çayırlığa oturayım, hem dinleneyim hem karnımı doyurayım," demiş. Keloğlan karnını güzelce doyurduktan sonra etrafa bakmaya başlamış. İleride şirin bir evin balkonunda elinde güller bulunan ayın on dördü gibi güzel bir kız görmüş. Görmesiyle içinde bir yanıklık hissetmiş.
Bu ev kimin evidir bir araştırayım demiş. Hemen yoldan giden bir adama sormuş. Emmi, emmi, bu ev kimin evidir bilir misin? Adam, oğlum, bu ev Gülcü Hasan dayının evidir, ne yapacaksın? KELOĞLAN, evin balkonunda bir kız gördüm. Onu sevdim. Onun kim olduğunu merak ettim. Adam Keloğlan'ın kılığını kıyafetini şöyle bir süzmüş, sonra gülmeye başlamış. Hay Allah! Senin buraların yabancısı olduğun belli. Yoksa böyle bir şey söylemezdin demiş. KELOĞLAN, neden emmi? Adam, Hasan dayı kızını ancak kendinden güzel gül yetiştirene verecek demiş ve uzaklaşmış. Keloğlan'ı bir düşüncedir almış. O şehirde her sene gül yarışması düzenlenirmiş. Gülcü babanın gülleri yıllardır hep birinci gelirmiş. Onun yetiştirdiği güller en iri, en güzel renkli, en hoş kokulu güller olurmuş. Yıllar boyu onun birinciliğini kimse elinden alamamış. Gülcü Baba, el emeği, göz nuru, yürek yakan güllerine bakarak, "Ömrümün sonlarına yaklaştım. Gerek bu şehirde, gerek başka şehirlerde benden daha güzel gül yetiştiren olmadı. Benden daha güzel gül yetiştirene canımdan çok sevdiğim gül kızımı vereceğim," demiş. Gül kız da adı gibi gül kızmış hani. Özenle yetiştirilmiş, görgülü, bilgili, güzel, akıllı bir genç kızmış. Gül kızı görenler, görmeden duyup gelenler, Gülcü Baba'nın eşiğini aşındırır olmuşlar. Allah'ın emri, peygamberin kavli, tavsiyesi diyerek söze başlayıp Gülcü Baba'nın yüreğini hoplatırlarmış. Gülcü Baba, kızını istemeye gelenlerin ardı arkası kesilmeyince sonunda şart koşmuş. Kim benden daha güzel gül yetiştirirse kızımı ona vereceğim demiş. Bu şarttan sonra gül kıza gelenler gelmez olmuş, duyanlar duymaz olmuş. Neden mi? Çünkü kimse Gülcü Baba'dan daha güzel gül yetiştirememiş. İşte KELOĞLAN bu gül kıza sevdalanmış. KELOĞLAN, ne yapsam da şu Gülcü Baba'ya çırak olsam diye düşünmeye başlamış. Sonunda çareyi Gülcü Baba'nın kapısını çalmakta bulmuş. Üstüne başına çeki düzen vermiş. Gülcü Baba'nın kapısını çalmış. Gülcü Baba Keloğlan'ı görür görmez, "Bak oğlum, boşuna uğraşma, şartımı biliyorsun" diyecek olmuş ama KELOĞLAN, "Aman Gülcü Baba, biz haddimizi biliyoruz. Ben kızınız için gelmedim. Benim bir işe ihtiyacım var. Bahçende bir iş verirsen ekmeğimi kazanmış olurum." Gülcü Baba, Keloğlan'ın bu sözleri üzerine yumuşamış.
Pekala, benim de bir adama ihtiyacım vardı zaten. Hadi şimdi içeri gel. Acıkmışsındır. Sana sıcak bir çorba getireyim. İleride bahçıvan kulübesi var, orada yatarsın. Toprak beller, gül budar, bana yardım edersin, demiş. Böylece KELOĞLAN, Gülcü Baba'nın yanında çalışmaya başlamış. Hareketleriyle, konuşmalarıyla, ahlakıyla kendini Gülcü Baba'ya iyice sevdirmiş. Gülcü Baba, Keloğlan'ın yanından hiç ayırmaz olmuş. Bu arada gül dikme mevsimi de gelmiş. Gülcü Baba güller aşılıyor, yeni gül türleri üretmeye çalışıyor, bir yandan da Keloğlan'a, böyle yaparsan böyle olur. Gübresini şu kadar kat, suyunu şu kadar, şu zamanda ver, güneşte verme, diyormuş. KELOĞLAN bu. Yüreği de yanık zaten. Gülcü Baba'nın dediklerini aklına iyice alıyormuş. Böylece KELOĞLAN, iyi gül yetiştirmenin inceliklerini iyice öğrenmiş. Her hünerin bir ince noktası, püf noktası olurmuş. Gül yetiştirmenin püf noktasını da iyice kavramış. Bir zaman sonra KELOĞLAN, Gülcü Baba'nın gülünden bir dal almış, başka bir güle aşılamış. Gülcü Baba'nın bundan haberi olmamış. Gülcü Baba sevimli, kendi halindeki Keloğlan'dan hiç şüphelenmemiş. Derken öyle bir an gelmiş ki Gülcü Baba gülün bakımını Keloğlan'a bırakmış. Kendisi de sabah akşam güllerini devamlı kontrol edermiş. KELOĞLAN, Gülcü Baba'dan öğrendiklerini aynen kendi fidanına uygulamış. Fakat Gülcü Baba'nın gülüne onun dediğinden bazen biraz eksiğini, bazen biraz fazlasını katarak bakıyormuş. Şayet Gülcü Baba, gübreyi şu kadar koy dediyse o biraz fazla katıyor, suyu şu kadar koy dediyse biraz az koyuyormuş. Fakat kendi gülüne tarifin aynını uyguluyormuş. Gül Keloğlan'ın sevgisiyle her gün biraz daha serpilip güzelleşmeye başlamış. Nihayet beklenen gün gelmiş çatmış. Herkes gül yarışmasının yapıldığı yere gelmiş. Ortalık adeta bayram havasındaymış. Zaten o güne gül bayramı diyorlarmış. Çevrede gül yetiştiren herkes güllerini sunmuş. Hepsi de çok güzel güllermiş. Fakat Gülcü Baba birbirinden güzel gülleriyle gelince hepsinin gülleri sönük kalmış. Hele o gün için yetiştirdiği özel gülü görenler hayran kalıp parmaklarını ısırmışlar.
Bravo Gülcü Baba'ya, bu yarışmayı da mutlaka o kazanır, demişler. Gülcü Baba gururla, ne yapalım, benden daha güzel gül yetiştiren yine yok. Olsaydı kızımı ona verirdim, demiş. KELOĞLAN, fırsat bu fırsattır diye hemen öne çıkmış. Ben bile olsam da mı Gülcü Baba, demiş. Gülcü Baba, elbette, kim olursa olsun. KELOĞLAN zaten bu anı bekliyormuş. Hemen gizli köşesinde yetiştirdiği gülü koparıp gelmiş. Aman Allah'ım, o ne güzel bir gülmüş. Görenler diyecek bir söz bulamamış. Kokusu, rengi, görünüşü, her şeyi çok güzelmiş. Keloğlan'a, böyle güzel gül yetiştirmeyi nereden öğrendin diye sormuşlar. KELOĞLAN, Gülcü Baba'dan öğrendim, demiş. Gülcü Baba nihayet kendine gelmiş. Şaşkınlık içinde, Pe -pe -pe peki ama, diye kekelemiş. Benden öğrendiğinle ancak benim gülüm kadar güzelini yetiştirebilirsin. Oysa senin gülün benim gülümden daha güzel. KELOĞLAN utanmış. Yüzü kızararak, Gülcü Baba, doğru söylersin. Gülü senin öğrettiğinle yetiştirdim ama gül kızın sevdasıyla suladım, demiş. Gülcü Baba bu akıllı, becerikli gence sözünde durarak kızını vermiş. İki genç evlenip mutlu olmuşlar. Yaşamları da gülleri gibi güzel olmuş. Gökten üç gül düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri gül sevenlere. Mürşide Uysal, KELOĞLAN Masalları, kısaltılarak düzenlenmiştir.